Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda Bitcoin ile ilgili detaylı analizi yapmıştım. Bitcoin'i merak eden arkadaşlar o videomu izleyebilirler. Bu videoda A R B yani Arbitrum ve en önemli coinlerden, devamlı incelediğimiz coinlerden G R T analizi yapacağız arkadaşlar. Eğer elinizde bu iki coin'den birisi varsa mutlaka videoyu izle, sonuna kadar izlemesini kesinlikle tavsiye ediyorum. Derinlemesine bir analiz yapacağız. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. Öncelikle A R B'ye geçeceğim. Elinizde G R T varsa arkadaşlar videonun yarısından sonrasında G R T olacak. İlerletebilirsiniz. Zaman kaybı da bu şekilde olmaz. Evet arkadaşlar, A R B'ye baktığımızda en son çektiğimiz videoda A R B için bakın şu yeşil çizgimiz düşen trendti. Bu yeşil düşen trend kırıldıktan sonra ilk önemli direncimiz bir nokta on dokuz dolar seviyeleri demiştik. Bakın bir nokta on dokuz dolar seviyesini test ettikten sonra A R B tekrardan düşüşe geçti maalesef. Ve piyasada hiçbir şey tesadüf değildir arkadaşlar. A R B en son üç Şubat tarihinde bakın kırmış olduğu düşen trendi tekrardan testini yaptı. Ve bu test gerekli miydi? Evet gerekliydi. Biliyorsunuz yükselen veya düşen trendlerde veya destek kırılımları, direnç kırılımlarında mutlaka ama mutlaka bir retest hareketinin gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bakın buradaki kırılım geldikten sonra şu bölgede herhangi bir şekilde bir retest hareketi A R B için olmadı. Ve A R B üç Şubat itibariyle bu retest hareketini tamamlamış oldu arkadaşlar. Bu sağlıklı mı? Evet sağlıklı. Şu anda A R B alınır mı? Alınabilir. Neden? Birincisi düşen trendin şu anda temasıyla birlikte bakın düşen trendin üzerinde. İkincisi sıfır nokta kırk iki sent dediğimiz nokta bakın buradaki kırmızı çizgimizin üzerinde seyrediyor. Buradan yana da herhangi bir sıkıntısı yok. Burada alım yapmak isteyen arkadaşlar alım düşünebilir. Yatırım tavsiyesi değil ancak hani illa ben bunu alacağım diyorsanız düşünebilirsiniz. Ancak bakın arkadaşlar yüzde otuz beş oranında şu anda destek noktasından düşen trend çizgisinden uzakta. Çok çok riskli. Ama bir önceki desteğine de yüzde on birlik bir mesafede. Ben şu anda bunu alır mıyım? Şu anda almam arkadaşlar. Net olarak söyleyeyim. Neden almam? Birincisi alacaksam eğer bakın A R B'de sıfır kırk üçlere kadar sıfır kırk dörtlere kadar bir düşüşün daha gelmesini mutlaka mutlaka beklerim. İkincisi, Bitcoin'i mutlaka takip ederim. Öncelikle Bitcoin'in kendini bir sağlam alması gerekiyor. Bitcoin düşerken altcoin'ler yükselmez arkadaşlar. Arada yükselenler tabii ki olur. Ancak bunlar da ters orantılı olur. Bu sefer Bitcoin yükselişe geçtiğinde onlar düşüşe başlar. O yüzden A R B şu anda alım noktası gibi görünebilir. Ancak incelediğimizde şu an sıfır virgül kırk iki sent seviyesinin üzerinde, bayağı bir üzerinde olduğundan dolayı alım için maalesef biraz daha bekleyebiliriz. Ya bunu sıfır kırk ikilerden alacağız ya da bakın ya da bir ihtimal sıfır doksanlara kadar yükseldikten sonra sıfır doksan üzerindeki kapanışlardan sonra alacağız. Ha, burada yüzde doksanlık bir yükseliş var. Tabii ki bu yüzde doksanlık yükseliş maalesef bekleyen için para kaybı olacak. Ama bir de şöyle düşünelim. Şu an aldık ve yüzde otuz beşlik bir düşüş oldu. Bu sefer daha büyük sıkıntı. A R B'de ilk direncimiz sıfır nokta doksan. Hatta şöyle bir silelim arkadaşlar. Çizimlerimizi kaldıralım. Tertemiz bir grafiğimiz var şu an A R B olarak. Bakın hemen kısa vade olarak bakacağız olaya. Şöyle baktığımızda tekrardan bakın sıfır kırk altıyı destek yapabiliriz kendimize. Bizim nereden alıp nereden satacağımızı bilmemiz önemli arkadaşlar. Rakamlar saatlere göre, günlere göre, haftalıklara göre, sizin baktığınız zaman dilimine göre değişebilir. Bu biraz daha kısa vade olarak düşündüğümüzde sıfır kırk altı destek noktası, sıfır elli dört bir sonraki direnç noktamız. Yani şu anda örnek veriyorum, şu an aldık. Bakın yüzde dört, yüzde beş stoplu bir şekilde alabiliriz. Buradan aldık diyelim, yüzde on beş yukarıda direncimiz var. Burada satabiliriz. Kısa vade olarak baktığımızda A R B'ye sıfır elli dört, sıfır altmış iki ve sıfır yetmiş beş. Bakın bunların içinde de en önemli nokta sıfır virgül yetmiş beş seviyesidir. Buradan alan bir arkadaşın ortalama oradan sattığını varsayarsak yüzde altmışlık bir kar demek. yüzde altmışlık kar da gayet güzeldir arkadaşlar. Bunları kesinlikle göz ardı etmeyelim. A R B'de şu an için bakın destekleri, dirençleri bu şekilde not alabilirsiniz. Buna göre işlem yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değil dediğim gibi. Ancak bilmek istiyorsanız da seviyeler şu an için bunlar. Değişim olursa mutlaka bilgi vereceğim.
Bu arada kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok çok sevinirim. Şimdi hemen G R T'ye bakalım. Kanalımda gerçekten çok fazla bir kitle var G R T bekleyen. G R T'yi de hemen inceleyelim. Şimdi arkadaşlar G R T'ye baktığımızda en son çizdiğimiz çizgilerde bakın burayı birlikte işaretlemiştik. sıfır altı yüz on sekiz seviyesi yani sıfır otuz dört dolar seviyesi benim için G R T'de en önemli seviye demiştim. Ve biz bunu çizdikten sonra maalesef o seviyeyi bir daha göremedi ve sürekli düşüşe başladı. O videolarda, yani G R T videolarımda biliyorsunuz mor alan dediğimiz destek alanı birlikte çizmiştik. Bakın destek alanına birçok kez temasta bulunmuş, kırılmaması için çok uğraşılmış ancak kırılmış. Sonrasında da şu otuz bir Ocak döneminde bakın bu sefer de direnç olarak çalışmış. Çizdiğimiz destek gayet iyi bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şimdi G R T'de unutulan rakam varsa tekrardan hatırlatalım. G R T için şu an en önemli destek seviyesi sıfır on bir seviyesi arkadaşlar. sıfır on birin ne olursa olsun kırılmaması gerekiyor. İkincisi, bizim tekrardan bu kaybetmiş olduğumuz sıfır on dokuz sıfır yirmi dolar seviyesini, yani şu bölgeyi mutlaka ama mutlaka tekrardan kazanmamız gerekiyor. Eğer bu kazanılırsa bakın G R T'de şu hareket olacaktır. Burası kırıldı diyelim. Tekrardan bir retest hareketi gelecek sağlıklı bir yükseliş olması için. Buradan yoluna G R T devam edecek. G R T'de şu an için yükseliş konuşabilir miyiz? Hemen bakalım. Bakın şu şekilde olan bir grafikte şöyle yapalım daha güzel. Hatta bunun rengini de değiştirelim. Biraz daha canlı yapalım. Siyah olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar bu düşen trend kırılmadığı sürece G R T'de yükseliş beklemek veya alım yapmak gerçekten de büyük bir sıkıntı. Coin'in düşüşünü izlersiniz. O yüzden şu an eğer alım yapmadıysanız, alım yapmayı bekliyorsanız biraz daha beklemenizi tavsiye ederim. Ancak elimde zaten G R T coin var diyorsanız da mutlaka ama mutlaka sıfır on dokuz sıfır yirmi üzerindeki kapanışların gelmesini takip edin arkadaşlar. sıfır on dokuz ve sıfır yirmi seviyesi üzerinde kapanışlar gelmediği sürece G R T'de düşüş devam edecektir. M A C D olarak baktığımızda da bakın maalesef burada olumsuzuz. dört saatlik olarak bakalım. Bakın dört saatlikte bir al vermiş. dört saatlik M A C D'yi ben genelde seviyorum. Çünkü güzel oluyor. Bakın al vermiş. Yükseliş için konuşulabilir. Ancak dört saatlikte yükselişi konuşabilmemiz için de size o oranı da söylüyorum. Bakın sıfır on beş bizim için önemli bir direnç. sıfır on beş üzerine eğer atabilirse yine burada, hatta şunu silelim.
Bakın sıfır on beş üzerine eğer atabilirsek al vermişken M A C D şu şekilde bir hareket görebiliriz. dört saatlikte olumluyuz ancak günlükte biraz olumsuzuz. Saatlik olarak yani çok kısa vadeye bakacağım diyorsanız da şöyle bakın şunu doğru çizelim. Şu anda G R T'yi yakınlaştırıp bakalım arkadaşlar saatlikte. Şöyle bakın düşen trend maalesef öyle bir direnç olarak çalışıyor ki son beş saatleri full direnç olarak çalışmış ve bir şekilde kırılamıyor. Bunun kırılamaması gerçekten kötü. Çünkü bu kadar denemede eğer kırılamıyorsa maalesef biraz daha bekleyecek gibi görünüyor. Biraz daha aşağı gidecek gibi görünüyor. G R T'de şu an vermiş olduğum seviyeler bunlar. Bu seviyelerden mutlaka not alın. Almayı, G R T'yi almayı düşünüyorsanız veya elinizde varsa. Vid-, videonun yorumlar kısmında analiz istediğiniz coinleri yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kanalıma katıl butonundan katılarak bana destek olabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar.